28 Şubat döneminde irtica diye bir yafta uydurdular. Onun üzerinden ne kadar Müslüman varsa zulüm gördü. Zulmedildi adeta. İşte o dönemde de ben Gebze'de görevliydim. O zaman suç sayılan unsurlardan biri olan benim hanımımın başörtülüydü. Yani başörtüsü normal kıyafeti ve başörtülü. Ve bu kıyafetinden dolayı da çeşitli defalar o zamanki komutanlar beni uyardılar. Senin hanımın başörtülü olarak dışarıda görenler irtica yürekleniyor. Bunu aç bir an evvel normal medeni kıyafet dedikleri kıyafete geçmeleri üzerinden çok telkin gördüm. O zamanki alay komutanımız o dönemlerde zaten belli. Bakıldığı zaman o zaman alay komutanı kim, kolordu komutanı kim belli o zamanın şeyleri. Benim bulunduğum alayda da binbaşı rütbesinde sadece benim hanımın başı örtülü olduğu için birebir ilgileniliyordu. Kolordu komutanı alay komutanıyla birlikte bir gün beni çağırdılar. Senin son uyarımız, son defa uyarıyoruz. Seni seviyoruz aslında. Fakat hanımın bu başörtüsünü açtırmazsan gözünün yaşına bakmayız, seni silahlı kuvvetlerden atarız.